Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle kılık kıyı oynayacağız. Aha götürü de bitti de. Yani bu arkadaşlar kuzenim geldi. Kuzenim geldi. Merhaba yer. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz merhaba. Bugün kılık kıyı oynayacağız. Bir kılıççılık oynayacağız. Bu da benim kuzenim. Bu da benim yer. kuzenim. Kardeşim. Şimdi ne? Bakın saklanacak bir yer bulun. Arkadaşlar gel, saklanacak bir yer bulun. Beyo gir buraya. Beyo gir buraya. Ben otur gir oraya Beyo. Ben oturacağım. Tamam sen otur. Otur. Oturdum. İçeri içine gir. İçine mi? Gir. Geceğim. gir. gir. Bacaklarını da içine koy. Şimdi, bakın arkadaşlar onu saklayacağım. Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> arkadaşlar ya. Koyun arkadaşlar bakayım. ya. Arkadaşlar saklıyorum bunu. Kafasını indirse bu çocuk. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Sare kardeşim geldi benim kardeşim. Aa, araba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim var. Bu çocuk oynayacağız arkadaşlar. Kılıçlık oynuyor. Unuttum ya. Hadi kılıçları getir. Bir daha geçelim. Ah. Leroy Peralta Niggu Gaming iste Leroy. Çok doğru söyleyemiyorum. Hadi video geçelim. <laughs> merhaba arkadaşlar. İyi <Hiç> siz <laughs> arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sen buradan çekin. Şelaş olur. Şelaş Sen yane, yane, yane. Hadi. Bu. Hayır, bu. Çekil kolayca. Arkadaşlar on kesicim var. Abla. böyle bir şey var. gel aşkım gel. Ay korkma. Üz, Allah evvel. Ben Allah evvel. aşkım. Hop yeri kim var? Arkadaşlar. çok kamera açın Arkadaşlar topu Kim o? Merve ile buraya mı geldin Evet. Gel. Evet, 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 evet. Selim, Selim gel. Şey versin, yolda. Yolda. Hadi oynayalım. Kamera. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hepimize merhaba. <laughs> sen sizlerle. Yine oradan lan. Hadi kılıççılık oynuyoruz. <laughs> kılıççılık. Ay <laughs> ya ne? <çuruk gazi. gülüyor> Değil mi? Ne <Evet>. Süleyman Şampiyon Good job! Kusani vota kuzaniem coloć. Kudat name close line? Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, evet, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.